Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde LWC kullanarak yeni bir record nasıl oluşturulur? Yeni bir account, yeni bir opportunity ya da buna benzer herhangi bir subject, herhangi bir Salesforce object'inde custom olabilir, standart olabilir. Yeni bir record nasıl oluşturulur, onunla alakalı bir çalışma yapacağız. Bugün biz bir account ekleyerek başlayacağız. En basit şekliyle bir account'u nasıl oluşturabiliriz, ona bakacağız. Değişik yolları var. Birinci yolu kullanarak account oluşturacağız. Daha sonraki videomuzda ikinci yolu kullanarak bir contact oluşturacağız. Üçüncü yolu kullanarak belki bir opportunity oluşturup o şekilde devam edeceğiz. Şimdi bu dersimizde bir account nasıl oluşturulur LWC'de, en basit yoluyla onu yapalım. Öncelikle tabii ki VS Code'unuz hazır olması gerekiyor. Projenizin VS Code'da oluşturulması gerekiyor. VS Code'unuzun org'a bağlanması gerekiyor. Ben bunları daha önce anlatmıştım ve şu anda benim bir projem var. İçi bomboş. Ondan sonra bir org'um var ve org'uma bağlı. Burada oluşturduktan sonra org'umuzda göreceğiz yaptığımız değişiklikleri. Account oluşturma alakalı yaptığımız bütün her şeyi org'umuzda görmeye çalışacağız arkadaşlar. Onun için ilk önce bir Lightning Web Component modülü oluşturmamız gerekiyor. Onun için yapmanız gereken tek şey LWC'nin üzerine tıklayıp sol tarafta LWC diye bir dosyamız var. Onun içine tıklayarak, üstüne tıklayarak bir Lightning Web Component oluşturmak. Bunun iki yolu vardı biliyorsunuz. Ctrl Shift P Windows kullananlar bu şekilde buradan da yapabiliyorlar. Ama biz bugün dosyanın üzerine sağ tıklayarak bir Lightning Web Component oluşturacağız. Bunun adına ben Create Account adını veriyorum. Bu şekilde. Daha sonra Enter'a bastığınız zaman Force App Main Default LWC şeklinde çıkıyor. Onun üzerine tıklıyorsunuz ve modülünüz oluşmuş oluyor. Bu modülün 3 tane sayfası var biliyorsunuz. HTML, JavaScript, bir de Meta XML diye 3 sayfamız var. İlk önce Meta XML'de bazı değişiklikler yapıp bu sayfamızla alakalı fazla bir çalışma yapmayacağımız için bunu kapatacağım. İlk yapmanız gereken false kısmını true yapmak bu şekilde. Daha sonra dördüncü satırdan sonra targetları eklemek. Biz bu modülü hangi sayfalar için, Lightning App Builder'daki hangi sayfalar için yapıyoruz? Onları eklememiz gerekiyor. Bu target'ın içine yine tek tek bütün targetları eklemeniz gerekiyor. Ben Lightning App Badge. Ondan sonra hepsini ekliyorum. Siz istediğinizi ekleyebilirsiniz. Bu modülü nereye koyacaksanız onları ekleyin. App Badge, Home Badge, bir de Record Badge'i seçeceğim. Bir de Utility Bar var. Onu seçmemiş şimdilik. Record Badge. Üçünü de seçiyorum. Bunu tekrar tekrar kopyala yapıştırla kullanabiliyorsunuz. Sürekli bunları yazmanıza gerek yok. Bu şekilde oluşturduktan sonra bu sayfayı kapatıyorum. Bu sayfada benim bir işim yok. Create Account sayfasını açıyorum. Daha sonra Create JavaScript sayfamızı da açıyoruz. Burada öncelikle HTML sayfamızı hazırlayacağız. Burada bazı şeyleri hazır olarak kullanacağız. Bu eğer HTML çalışmışsanız, ki çalışmanız gerekiyor. LWC öğrenmeden önce HTML bilginizin olması gerekiyor. Biz HTML'de şu anda gördüğünüz template kısmına elementler diyoruz. Bu template elementi yukarıdakisi opening tag, aşağıdakisi closing tag olarak biliniyor. Bu şekilde biz bazı elementler ekleyerek bu elementler yardımıyla bir account oluşturmayı öğreneceğiz. İlk olarak eklemeniz gereken formumuz. Çünkü HTML öğrendiyseniz bile bir form yaparken önce form elementi lazım oluyor. Ama burada biz tabii ki Lightning App Builder'ın elementlerini kullanacağız. O yüzden direkt şu şekilde form oluşturmayacağız. Bu HTML formu. Bu çalışır normalde ama bunu yaptığınız zaman bazı özel şeyler eklemeniz gerekiyor. Ama Salesforce'un kendi elementleri de var bu alanda. Lightning Design System'in kendi elementleri var. Onlardan biri olan yine form anlamına gelen ama Lightning Design System'e bağlı bir element olduğu için şu şekilde bir formumuz var arkadaşlar. Şöyle yazalım. Lightning. Otomatik geliyor. Buradan Lightning Record Edit formu bulmanız gerekiyor. Aşağı doğru geliyorsunuz. Lightning Record Edit Form. Bu formu kullanacağız. Bir de View Form var. Onu daha sonra kullanacağız. Şimdilik Edit Form'u kullanıyoruz. Bunu kapattığınız anda, şu işaretle kapattığınız anda otomatik closing tag geliyor. Böyle biraz boşluk bırakabilirsiniz. Bu bizim opening tag'imiz. Bu da closing tag. İkisi arasına alanları koymamız gerekiyor. Field'leri eklememiz gerekiyor. Onları da şu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Lightning input field'lerimiz var. Onlardan istediğiniz kadar input yapacağımız için hani böyle kutucuk şeklinde gözükmesi gerekiyor. O yüzden Lightning input field'i seçmeniz gerekiyor. Bu şekilde seçtikten sonra bu inputların içine tek tek API name, account oluşturmaya çalışıyoruz. Account'a hangi field'leri ekleyecekseniz o field'lerin API name'lerini tek tek eklemeniz gerekiyor. Nerede? Birinci opening tag'in içinde hemen Lightning input field'den sonra boşluk bırakıp tek tek field name'lerini eklemeniz gerekiyor. Bunun için kullanacağınız attribute'un adı field name arkadaşlar. F'ye basınca otomatik geliyor zaten. Field name'i kullanacaksınız.
Field name'in içine o iki çift tırnak işareti içine bizim bildiğimiz işte account'un name'ini, ondan sonra bunu kopyala yapıştırla istediğiniz kadar field ekleyebiliyorsunuz. Aklınıza gelebilecek account ile alakalı bütün field'leri ekleyebilirsiniz. Örneğin name dedik. Ondan sonra işte account site'ı ekleyebilirsiniz. Site diye geçiyordu, öyle hatırlıyorum. Ondan sonra rating ekleyebilirsiniz. Rating'i ekliyorum. Eğer varsa phone'u ekleyebilirsiniz. Phone'u ekleyelim. Ondan sonra aktif mi değil mi onu ekleyelim. Aktif yanlış hatırlamıyorsam bir custom olduğu için bu şekilde ekliyorum. Bu aklınıza gelebilecek hepsini ekleyebilirsiniz. Website olabilir. Ondan sonra annual revenue olabilir. Dediğim gibi aklınıza gelen hepsini eklemenizde problem yok. Bu şekilde ekleyip devam ediyorsunuz. Bunlar bizim fieldlerimiz. Yani API name'i düzgün yazdığınız sürece çalışacağından emin olabilirsiniz. Bu şekilde yazdıktan sonra Lightning Record Edit Form'un içine şurada bir boşluk bırakarak object name'i koymanız gerekiyor. Object'in de API name'i koyacaksınız ki bu field'ler hangi object'e bağlı onun gelmesi lazım. Onun için kullanmanız gereken attribute'ün adını yazıyorum. Object API name attribute'ünü kullanıyorsunuz. İçine account yazmanız gerekiyordu. Eğer biz bir contact oluşturmak istiyorsak contact yazmamız gerekiyor. Eğer bir opportunity oluşacaksak opportunity yazmamız gerekiyor ve aşağıda o object ile alakalı field'leri tek tek bu şekilde ekliyorsunuz. Tabii bunlar bu şekilde field'leri ekledikten sonra bir de buton eklemeniz lazım. Üzerine tıklayınca account'ı ekleyecek bir buton lazım. O yüzden yine aynı şekilde arkadaşlar, Lightning buton diye bizim bir elementimiz var. Lightning butonu ekliyorsunuz bu şekilde. Daha sonra bu Lightning butonun içine her zaman opening tag'in içine bazı attribute'ler eklemeniz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi type arkadaşlar. Bu buton ne işe yarasın? Bu butona tıkladığımız zaman ne yapacak? Onu eklememiz gerekiyor. Bu butona tıkladığımız zaman submit yapmasını istiyoruz. Submit yapacak arkadaşlar. Yani yeni bir account oluşturacak. Bir de bunun label'ı, hani butonların üzerinde yazı yazar. Mesela save olur, create olur, ona submit olur, send olur. Bu şekilde bir label eklemeniz gerekiyor. Label da ekliyorum arkadaşlar. Label'ımızın adına da create contact diye create account yazabiliriz bu şekilde. Üzerine tıklayınca create account yapacak ve account'ı ekleyecek arkadaşlar. Bu şekilde eğer siz Lightning Web Component'ı en kolay şekilde kullanıp yeni bir account, yeni bir opportunity, yeni bir task case neyse oluşturmak istiyorsanız sizin kullanacağınız format genelde bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. İlk baştaki form kısmının içine Object API name'i girmeniz gerekiyor. Daha sonra tek tek bütün field'leri bu şekilde eklemeniz lazım. Burada field name'i kullanıyorsunuz. Tek tek bütün field'leri ekliyorsunuz. Copy paste yapmanızı tavsiye ediyorum. Tek tek kopyalayın, yapıştırın. Bu şekilde. En sonunda da bir buton eklemeniz gerekiyor. Butonu da buraya ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi tabii ki bitmiyor.
Bu şekilde yaptığımız zaman bir account oluşur mu? Bakalım beraber. Ben bunu kaydediyorum. JavaScript'te hiçbir değişiklik yapmadım. Bunu kaydediyorum ve daha sonra oluşturduğumuz bu create account'u deploy yapacağım arkadaşlar. Üzerine sağ tıklıyorum. Sağ tıkladıktan sonra deploy diyorum ve deploy olmasını bekleyeceğim. Ve şu anda ben bunu VS Code'da hazırladım ve benim org'a gönderdim arkadaşlar. Org'umuza gidelim bakalım gerçekten gelmiş mi? Benim burada org'da daha önce oluşturduğum bir sayfam vardı. Bu sayfaya ekleyeceğim bütün modülleri. LWC Practice diye bir sayfam var. Eklemek için Setup'a gidip Edit Page kısmını seçmeniz gerekiyor. Edit Page'i seçtikten sonra arkadaşlar sol tarafta en alt kısımda, bunlar önceki videolarımda zaten tek tek anlatmıştım. Burada Create Account, Create Opportunity, önceden Create Opportunity yapmışım. Create Account kısmı var, görüyorsunuz. Bunu buradan alıp istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Sürükleyip taşımanız gerekiyor. Şu anda burada bizim biraz önce oluşturduğumuz komponentumuz gözükecek arkadaşlar. Biraz bekleyelim, gözükünce bu şekilde geliyor gördüğünüz gibi. Sonra save yapıp arkadaşlar geri gittiğimiz zaman bu bir app sayfası, home sayfası gibi 3 tane sayfamız var demiştik önceki videolarda. Record sayfası, home sayfası. Ondan daha fazla sayfalar var ama benim en çok ilgilendiğim app sayfası, home sayfası, bir de record sayfası var. Görüyorsunuz bizim eklediğimiz her şey burada tek tek geldi. Şimdi doldurup deneyebiliriz. Diyelim ki ben bir test account diye bir account oluşturmak istiyorum. Sonra LWC yazıyorum. Account site, bunları doldurabilirsiniz. İsterseniz boş bırakın. Rating'i seçtim. Aktif yaptım. Bu şekilde birkaç website'da lwc.com diye değiştiriyorum. Create account'a tıkladığınız anda hiçbir şey olmamış gibi gözükebilir. Ama eğer kodlar çalışıyorsa burada bir account oluşmuş olabilir. Görüyorsunuz, account'umuz oluşmuş. Ama sanki oluşmamış gibi, hiçbir şey olmamış gibi hissedebilirsiniz. Öyle LWC böyle çalışıyor. Ama şunu yapabiliyoruz. Eğer oluşmuşsa bize burada bir mesaj gelse, evet account başarılı bir şekilde oluşmuş şeklinde bir mesaj gelse, onu yapmaya çalışalım. VS Code'a tekrar geri gidiyoruz arkadaşlar. VS Code'da JavaScript bölümünü design etmemiz gerekiyor. JavaScript bölümünü arkadaşlar design etmemiz gerekiyor. Tabi burada dikkat edeceğiniz bazı şeyler var. JavaScript'te arkadaşlar biliyorsunuz bütün kodları şu iki süslü parantezin içine yazmamız gerekiyor. Aşağı doğru biraz boşluk oluşturdum. Create account'un içinde arkadaşlar formun içinde yukarıda account yazdığımız yerde bir de şey eklememiz gerekiyor. Başarılı olduğu zaman bir fonksiyon eklemem lazım. Function diyelim. Bizim Apex'teki metotlara benziyor. Başarılı olduğu zaman hangi mesaj alacaksınız? Yani aslında biz şöyle düşünün. JavaScript ile bir iletişim kurmanız gerekiyor. Onu da eventlerle yapıyorsunuz. Burada kullanacağımız eventleri şu şekilde kullanıyoruz. Daha önceki videolara bakarsanız onlar da vardır.
Burada bir event kullanıyorsunuz. Bunlar on success, on click şeklinde olabiliyor. Yani butona tıkladıktan sonra eğer başarılı olmuşsa JavaScript'e gidecek ve oradaki bir mesajı alıp buraya getirecek. Onu eventlerle yapabiliyoruz. O yüzden burada on success eventini kullanacağım. Burada bakın bir sürü eventlerimiz var. Bunlar hepsi event arkadaşlar. On mouse over var, bir sürü var. Ben on success'i kullanacağım. Bunlar JavaScript'in eventleri. Yani HTML JavaScript arasında kullanıyoruz. On success'i kullanıyorum ama tek yapmanız gereken şu. Çift tırnak işareti yerine süslü parantezler yazıp bunun içine bir değişken ismi belirtmeniz, event'in adını koymanız. Ben event'in adına, o ilişkiyi sağlayacak event'in adına handler, success handler da diyebilirsin şöyle. Success handler diye bir isim veriyorum bu şekilde. Ben genelde ikinci kelimenin ilk harfini büyük yazarım bu şekilde. Bunu biz JavaScript'te kullanacağımız için buradan kopyalayıp alıyorum arkadaşlar. Çünkü JavaScript'te kullanacağım. JavaScript'e gelelim. Burada arkadaşlar bana bir mesaj lazım. Öncelikle mesajımızı tanımlayalım. Ben şöyle success mesajı diye bir değişken belirliyorum ama buna değeri vermiyorum. Biliyorsunuz Apex'te bir değişken oluşturduğunuz zaman başına integer, string ya da ona benzer bir değişken adı yazmanız gerekiyor ama bu JavaScript'te bu şekilde değil. Bu şekilde oluşturuyorum arkadaşlar ve daha sonra biraz önce oluşturduğum o handler'ı kullanmam lazım. Orada oluşturduğumuz handler'ı kullanmanın yolu şu şekilde arkadaşlar. Aynı isimle şurada kullandığımız success handler'ı alıyorsunuz. Herhangi bir yere yapıştırıyorsunuz ve içine arkadaşlar bir parametre geçmeniz gerekiyor. Bu parametrenin adı herhangi bir şey olabilir ama genelde event olarak bunu göreceksiniz. Daha sonra süslü parantezler içinde ne yapmak istiyorsak onu yapacağız. Yani oradan oradaki bilgiyi alıp buraya aktarabileceğiz arkadaşlar. Bu success handler o işi, o bölümü çözüyor. HTML'i aslında JavaScript'e bağlıyor arkadaşlar. Oradan gelen değerleri, sizin input'a koyduğunuz değerleri ya da butonlara tıkladığınız zaman aldığınız değerleri ya da formunuzun, oluşturduğunuz formun başarılı olduğu zamanlarda gelebilecek sonuçları burada toplayabiliyoruz. Diyelim ki orada biz forma tıkladık ve başarılı bir şekilde olmuş. Oradan bir mesaj alacağım şimdi ben. Success Handler parametre olarak event yazıyorsunuz. Bu şekilde oluşturuyorsunuz ve yukarıdaki success mesajımıza bir değer vereceğiz şu anda. Eğer siz bir fonksiyonun dışında bir değişken oluşturmuşsanız onu fonksiyon içinde kullanırken this nokta şeklinde kullanmanız gerekiyor. Yoksa JavaScript'te başına this koymanız gerekiyor. This nokta success mesaj deyip ona bir değer vereceğiz. Şöyle bak, bulalım success mesaj burada arkadaşlar. Şimdi ben buna bir değer vermek istiyorum. Şöyle bir değer vermek istiyorum. String olsun. Şöyle diyebilirim mesela. A new account has been created diyebilir mesela. Ondan sonra ID derim. İki nokta üst üste koyarım arkadaşlar. ID'sini de buraya ekleyebilirim. ID'sini de artı deriz. Aynen Apex'te yaptığımız gibi. Şuradaki parametre kullanarak o şeyin ID'sini alabiliyoruz arkadaşlar. Oluşturduğumuz record'la alakalı bilgileri almak istiyorsanız event nokta bizim parametre kullanarak details event nokta detail nokta id dediğin zaman en son oluşturduğumuz bizim account'un ID'sini bize verebiliyor. Noktalı virgülle bitiriyoruz. Bu şekilde biz eğer bizim formumuz içindeki inputlara koyduğumuz değerlerden sonra butona tıkladığımız zaman başarılı bir şekilde sonuçlanıyorsa on success event'i oradan gelen eğer başarılıysa onu alıyor arkadaşlar. Başarılı olduğu zaman çalışıyor sadece. Bazen click olduğu zaman, bazen move olduğu zaman ama burada başarılı olduğu zaman çalışacak. Oradan hemen otomatikman arkadaşlar şuradaki fonksiyonum harekete geçiyor ve önceden oluşturduğum success mesaj değişkenine bir değer veriyor. Şöyle bir değer veriyor arkadaşlar. A new account has been created ve biz event.detail'i kullanarak event dediğim şuradaki parametre arkadaşlar, event.detail.id ile oluşturduğumuz account'un ID'sini alıp orada gösterebiliriz. Şimdi tek yapmanız gereken şuradaki değişkeni tekrar HTML'de kullanmanız. İstediğiniz bir yere ekleyebilirsiniz. Diyelim ki formun dışına arkadaşlar bir division ekledim. Bu division içine süslü parantezlerle success mesajı koyabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Success mesajı süslü paranteze eklediğiniz zaman oradan gelecek değeri de burada kullanabiliyorsunuz. Save yapıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Başarılı bir şekilde oluşan bir account olduğu zaman on success diyor. Hemen benim success handler buna bağlı olan fonksiyonumuz harekete geçiyor. Harekete geçtikten sonra bizim yukarıda oluşturduğumuz değişkene bir değer veriyor. A new account has been created şeklinde bir değer veriyor. Aynı şekilde başarılı bir şekilde bir account oluşturduğumuz için onun ID'sine de event.detail.id ile ulaşabiliyoruz. Ve daha sonra burada artık bir değere sahip olan bu değişkeni biz tekrar HTML'de kullanabiliyoruz. Yani başarı olunca success handler diğer tarafa bilgiyi gönderiyor. Orada bazı işlemler bitiyor ve tekrar success mesaj aldığı değeri burada gösteriyor arkadaşlar. Öyle bir HTML ile JavaScript arasında bir iletişim söz konusu oluyor. Şimdi biz sayfamızı kaydettik. İkisini de kaydettik. File kısmından Save All diyebilirsiniz. İkisi de kaydoldu şu anda. Create Account'un üzerine gelerek sayfa component'ı deploy yapacağım. Şuradan bakın, deploy source diyorum ve deploy yapacağım. Burada başarı mesajını görene kadar bekliyorum. Görüyorsunuz, başarılı bir şekilde deploy olmuş. Şimdi gidiyorum org'uma. Org'a gittikten sonra LWC şeyine bakacağım arkadaşlar. Sayfamızı yenileyebiliriz. Yenileyebiliriz.
Şimdi tekrar bir account oluşturacağım. Bu kez test account 2 ismini veriyorum. Test account 2 diyorum. Rating'i warm seçiyorum bu kez. Aktif mi? No diyelim. Create yaptığım zaman başarılı olmuşsa bakın, a new account has been created and ID undefined diye bir mesaj geldi. ID alamadık. Onu neden alamadık, ona bakmak gerekiyor. Normalde event.detail.id şeklinde yazmıştık. Undefined olmaması gerekiyor. Ona bakalım. Account oluşmuş mu, ona bakıyorum. Evet, account oluşmuş. Test account 2 demiştim. Görüyorsunuz. Oluşmuş. Hot olması büyük ihtimalle bizim herhangi bir flow'umuz olabilir ya da ona benzer bir şey olabilir. Oradan dolayı hot olmuş olabilir. Ama şu anda gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi tekrar geliyorum. Şuradaki mesajımız çalıştı gördüğünüz gibi. Başarılı bir şekilde oluştu. İstiyorsanız buna style ekleyebilirsiniz. Şöyle style ekleyip renginin yeşil olmasını da sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi biraz HTML ve CSS bilgisine sahip olmanız gerekiyor. Bu şekilde hatta success mesajı buradan kesin alın arkadaşlar. Sonra B elementini ekleyin. B elementi bütün içindeki contentleri, yazıları kalın yapar. Bu şekilde ekliyorum. Bunu da eklemiş olalım. <clears throat> Rengini yeşil yaptım ve B elementi içine koyduğum için kalın gözükecek. Create account'a tekrar bakmak istiyorum. Burada neyi yanlış yaptık? Event yaptık. Nokta detail nokta id. Şu ID küçük yazsak bir de öyle deneyelim. Normalde bir şey göremiyorum. Bir eksiklik göremiyorum. Tekrar kaydettim. Şimdi tekrar deploy yapıyorum. Ben orada ID'yi de görmek istiyorum. Oluşturduğu zaman ID'sini de bize vermesini istiyorum. Oluştu. Gönderdik. Tekrar sayfamızı yenileyelim. LWC'ye geliyorum. Tekrar sayfayı yeniliyorum. Üçüncü bir account ekleyeceğim şimdi. Test account 3 diyorum. İşte aktif olsun, yes diyorum. Website'ı test.com yazalım. Create account dediğim zaman görüyorsunuz arkadaşlar, a new account has been created. Tekrar tıkladığın zaman yeni bir account ekliyor. Bakın şey değişti. Tekrar tekrar tıkladığın zaman bir sürü account'u otomatikmen hızlı bir şekilde oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın sürekli tıkladığınızda yeni bir account oluşuyordur. Şuradaki rakamlar değişiyor ama bütün rakamlar değişmediği için çok anlaşılmıyor. Account'lara bakarsanız bir sürü account oluşturmuş olduk. Bu şekilde arkadaşlar en basit şekliyle account oluşturabilirsiniz. Kullanacağınız kodlar bunlar. JavaScript'in için yaptığımız değişiklikler tamamen şunun içindi. Yani çok lazım değil ama account oluşup oluşmadığını görme adına Bence önemli. O yüzden onu ekledik ama olmasa da oluyor. Evet arkadaşlar, diyelim ki siz bunun dışında bir de aynı sayfada bir de diyelim ki contact eklemek istiyorsunuz. Bu account'a bağlı olması şart değil tabii. Ya da farklı bir component yapıp contact eklemek istiyorsunuz. O zaman yapmanız gereken şey şu. LWC'ne gelip tekrar aynı kodları kopyala yapıştırla isterseniz bir de contact oluşturalım. Lightning Web Component var. Tekrar yenisini oluşturuyorum. Buna create contact yazıyorum. Aynı şekilde bakın. Yeni bir component oluşturuyorum. Burada görüyorsunuz component oluşmuş. Tüm sayfalarını açıyorum. Create contact, create contact, create contact. Bütün sayfalarını açıyorum. Ve daha sonra account'taki kodları oraya yapıştırabilirsiniz. Oradan yapıştırıp sadece değiştireceğiz. HTML'e başlayalım. HTML'i alıyorum. Create contact HTML'in içine yapıştırıyorum. Değiştirmem gereken alanları biliyorsunuz. Birincisi account yerine contact yazmam gerekiyor. Bunu değiştirmem lazım. Üçüncüsü ise diyelim ki iki field doldurmak istiyorum. Ne olsun? First name. Bir de last name olabilir. Ve istiyorsanız account ekleyebilirsiniz. Account eklemek için tekrar kopyala yapıştır yapıyorum. Bakın, tamamını alıyorum. Buraya account ID yazıyorum. Account ID yazınca o lookup'ı size getiriyor ve account seçebiliyorsunuz. Label'ı değiştirip create contact diyebiliriz. Bu şekilde yapınca bitiyor arkadaşlar. Burası bitti. Sonra kaydediyorum. Create account JavaScript'teki kodları alıyorum. Burada işim kalmadı. Onları contact'ın içine koyuyorum. Tabii ki class name önemli. Create contact olması lazım bunun. Burada değiştirmemiz gereken neler var? Bakıyorum. A new contact has been created diyebiliriz. Başka değiştirecek hiçbir şey yok. Her şey aynı arkadaşlar. Bu şekilde bunu da değiştirdim. Bir de create contact JS, bunu düzeltmeniz gerekiyor. Bunu account'tan alabilirsiniz. Account'ı zaten hazırlamıştık. Oradan alıp contact'a ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. True, Lightning App, Home, Record hepsini eklemiş olduk. Şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz önce account oluşturduğumuz kodların aynısını aldık. Onları contact'a yapıştırdık. First name, last name, account ID olarak değiştirdik. Ve JavaScript'i ona göre uyarladık. Çok bir değişiklik yapmadık. Kopyala yapıştırla çok rahatlıkla aynı kodları tekrar tekrar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu component'u ne yapacağım? Deploy yapacağım. Deploy yapıyorum. Evet, şu anda deploy oldu. Org'uma gidiyorum arkadaşlar. Sayfamı edit yapıp oraya koymam gerekiyor. Öncelikle LWC Practice'e geliyorum. Edit Page diyorum. Sol tarafta en alt kısımdan oluşturduğumuz Create Contact modülünü alıyorum. Herhangi bir boş yere koyuyorum arkadaşlar bu şekilde. Daha sonra sayfaya geldikten sonra save yapıp geri gideceğiz. Evet, görüyorsunuz. Save yaptık. Geri gittik.
Gördüğünüz gibi contact'ımız da gelmiş oldu. Create contact görüyorsunuz. Diyelim ki Engin Baştürk diye bir contact oluşturmak istiyorum. Account olarak da herhangi bir account'u seçiyorum. Create contact dediğim zaman bakın a new contact has been created ID falan diyor. Contact'ları geldiği zaman aynı kontağı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde kopyala yapıştır yaparak da çok rahatlıkla değiştirip farklı farklı component'lar elde etmenize hiç problem yok arkadaşlar.